Günaydın arkadaşlar, ben yeni uyandım. Saat 9 galiba. Aşağı yürüyüşe ineceğim. Hava sıcak ama olsun. Biraz ter atmak istiyorum. Çünkü henüz kahvaltı yapmak için erken. Gelince de büyük ihtimalle pankekli bir kahvaltı canım çekiyor. Pankek yapacağız birlikte. Ödem atmaya başladım gibi. Ama yazın yeniyor, içiliyor, alkol çok etkiliyor. Yani dışarı bir gidiyorsun, meyhane, rakı, meze, ekmek, beyaz ekmek, gluten, patates kızartması. <laughs> Bu yüzden tabii ki kilom stabil kalmıyor. Aslında yazın ben daha kolay kilo veren biriyim. Ama abarttım. Çünkü böyle doysam da yemeye devam ettim. Bu beni etkiliyor, tetikliyor. Yani bunu yapmamam lazım. Bunu aslında yıllardır öğrenmem lazım. Size de bunu söylüyorum. Ama nedense yapmaya da devam ediyorum. Umarım bir gün bunu atlatacağım, kendime hatırlatacağım. <laughs> Doyduğum zaman yemeği bırakmam gerekiyor. Böyle çatlayana kadar yemek yemek beni böyle etkiliyor. Bu yüzden sürekli en başa dönüyorum. Ki bunu yaşayan çok fazla insan varmış, kızlar varmış. Gruptan da görüyorum, birlikte konuşuyoruz bazen. Hazır bu sabah 1 kilo falan <laughs> vermişken kilomu sormayı söylemeyeceğim çünkü ben de kendime itiraf edemiyorum henüz. Hazır bir kilo vermişken aşağı yürüyüşe ineceğim. Zaten hani sabah erken saatler, henüz bu saatte kahvaltı yapmıyorum. 10, 10, 10.30, 11 böyle kahvaltı yaptığım için akşam da böyle 5-6 arası yemek yiyip bitiriyorum. Aralıklı oruç gibi oluyor birazcık. Evet, vakit geçsin diye yürüyüşe ineceğim. Çok uzattım. <laughs> Arkadaşlar çok güzel ter attım. 35 dakika yürüdüm. Daha fazla dayanamayacağım çünkü hava çok sıcaklaşmaya başladı. 35 derece olacak şu an. Ter attım. Şimdi saçımı da yıkayacağım bugün. Kahvaltı öncesi bir banyoya gireyim. Size saç ürünlerini göstereceğim. Ben saçını da denemek için kuruluğu alsın diye kamerayı da çok kötü koydum. Şöyle Gisou'nun saç yağlarını aldım bir kere. Daha bir kere kullandığım için çok bir yorum yapamayacağım. Böyle kalın materyal. Hani böyle incecik sıvı bir saç kremi yağı değil. Bir de şöyle saç maskesini aldım. Bu bak bir kere kullandığımda yumuşacık yaptı. Şimdi yine kullanacağım. Normalde bunu şey yapıyorsunuz. Saçınızı yıkıyorsunuz. Böyle havluyla ıslaklığı aldıktan sonra bunu uyguluyorsunuz 5-7 dakika arası. Saçınızı tekrar yıkayıp tekrar krem kullanmanız gerekiyor. Çok uğraştırıcı bir <laughs> prosedür olduğu için ben şimdi hiç duşa girmeden önce uygulayacağım bunu saçıma. Maske yapar gibi gerçekten. Sonra yıkayacağım, bir de öyle denemiş olacağım. Eğer o şekilde işe yaramıyorsa ilk anlattığım şekilde kullanmaya devam edeceğim bunu.
Bu arada ürünlerin hepsinin kokusu çok güzel. Bakalım böyle işe yarayacak mı? Umutluyum çünkü böyle kullananları da duydum. Sadece marka bence gereksiz pahalı. Ben indirimde yakaladım, aldım bunları. Yine pahalı bu arada, asla ucuz değil. İşe yarıyorsa yine indirimlerde almaya devam ederim. En kötü yurt dışından alırım tax free olarak topluca. Bu arada geçen yurt dışı alışverişimin tax'leri geri yatmadı. Yani tax free almış olmadım ama tabii ki Türkiye'ye göre yine ucuza geldi bir tık bazı ürünler. Ayakkabılar falan mesela. Akşam 5'ten sonra havalimanına gittiğimiz için nakit alınan bölüm kapalıydı. Ben de kart numaramı fişlere yazıp attım. Posta kutusu gibi bir yer var. Öyle yapmamı söylediler. Artık yazımı okuyamadılar mı, kaybettiler mi, unuttular mı bilmiyorum. Hiçbir geri yatmadı. Tax free bir şeyinde bir site var böyle, görebiliyorsunuz, oradan takip edebiliyorsunuz. Oradan onaylanmış gözükmesine rağmen tax'leri geri yatmadı. Evet, şimdi ben bunu saçımla bekleteceğim. Çok kısa böyle 10 dakika falan bekleteceğim. Çünkü çok terliyim. Bir an önce duşa girmek istiyorum. Saçımı yıkadıktan sonra görüşürüz. Aa dur, şampuanlarımı da göstereyim. Vallahi bitmek üzere ama L'Oreal Paris'in şöyle setini kullanıyorum. Bunlar da saçıma iyi geldi. Bu bittikten sonra Elseve geri döneceğim gibi. Yeni tarak da aldım kendime. Önceki vlogda izlediyseniz kırılmıştı. Şu seri arkadaşlar. Çünkü saçım gerçekten nemlensin istiyorum. Uçları özellikle çok kötü. Evet. Sonra görüşürüz. Kahvaltıda falan belki. <laughs> Canım pankek çekiyor arkadaşlar. O yüzden güzel bir sağlıklı pankek tarifi bulup onu yapacağız birlikte. Vlogu da kaydetmeyi başardım. Şu an YouTube'a yükleniyor önceki vlog. Canım uzun süredir pankek çekiyordu. Bir yumurta, bir çay bardağı süt, 4 yemek kaşığı un, bir ölçek protein tozu isteğe bağlı. Bir çay kaşığı kabartma tozu, kakao da isteğe bağlı. Blend edeceğiz bunları. Deneyelim. Bir takipçimden aldığım tarif.
Oh.
You know, I'd ask you out for a drink after, but I'm driving straight in my bathing suit.
<laughs> Yeah. Here's your Cosmo, miss. Thank you. Hi.
Another date or
Doctor, you are persistent. Hand me the 45. 45. Bad and bad. Oh, what friends? Right. Coco. Ex-girlfriend. Equals X. Or is it possible to transform? Can you be friends? Enjoying a biscotti and the paper. I used to make our lunch reservations in Big's name, but today I put it in.
Breaking up, right?
Yeah. Money.
Before they could go any further, they needed to slow.
You like that? Oh, my daddy liked that too, yes. I love my daddy so much.
Okay. I'm sorry. I'm really
To hold on to those friendly feelings until.
Do we want another round?
What do you think?
Four more, please.
Coming right up. You know, I think I can actually feel them over there.
Evet, saçımı taradım. Güzelce nemi de alındı havlu sayesinde. Saç maskesini çok anlayamadım. Şimdi ben onu şampuandan sonra yaptığımda sanki daha yumuşak mı gelmişti hissiyatı bilmiyorum. Henüz dediğim gibi anlayamadım. Daha yeni yeni kullandığım için. Şimdi önce şu herkesin bildiği saç yağını süreceğim. Ellerinizin arasında şöyle ısıtıyorsunuz önce bunu. Sonra uyguluyorsunuz. Bunu kuru saça da uygulayabilirsiniz. Daha sonra şöyle bir saç onarıcı serumumuz var. Bu böyle daha katı. Bakın şimdi. İçine tanecikler var. Zaten böyle aldığınızda çok fazla gelmiyor. Bakın böyle pütür pütür kabarcıklar var. Şöyle bir iki damla alıyorum. Bu da bayağı yayılan bir serum. Bunu da sürüyorum. Özellikle işte uçlarım benim çok kuru. Zaten yaz sonu kestirmeye gideceğim. Şimdi iyice yıpransın diye bekliyorum. Saçınızın miktarına, ihtiyacına göre aslında uyguluyorsunuz. Evet, şimdi ben birazcık klima karşısında dizimi izleyeceğim. Su içmek istiyorum. Çok çay içtiğim için susuz hissediyorum şu an. Daha sonra ilerleyen saatlerde görüşürüz. Bu arada şimdi yeşil çay yaptım. Ve salatalıklı maydanozlu suyumu içiyorum. Aynı zamanda <laughs> vlogu yükledim. Ona uğraşıyorum şimdi. Bu arada arkadaşlar ben hazırlandım çünkü AVM'de gidip böyle home kısımlarını gezesim geldi. Gerçekten böyle bir hissiyat geldi bana, istek geldi bu sıcakta. Zaten 5'te dersim var, çok fazla duramayacağım. Yani sadece gerçekten böyle işte Zara Home, LC Home, bir de Oysho'ya falan belki bakarım yeni takımlar var mı diye. Sonra hemen eve geleceğim. Bir de markete uğrarım belki, bilmiyorum. Bayılıyorum. Sırt dekoltesi mükemmel. Bostan pazarından almıştım arkadaşlar. Pazar malı ama kumaşı falan çok güzel, gayet fitilli, yumuşacık bir kumaşı var. Altıma yine Plan 1 şortumu giydim. Böyle düşük bel şortlar seviyorum. Hemen terlik, çanta çıkacağım şimdi.
İstiyorsan sportu alayım.
Ay ben bu şorta bayıldım uzun zamandır. Böyle radarımdaydı ama o kadar para verip almak istemiyordum. İndirimde görünce aldım. Küçük bedeni yoktu. Large aldım. Yani medium alacaktım normalde ama daha doğrusu medium'u lekeliydi. O yüzden large aldım. Bir tık bol ama güzel, rahat yani. Ara öğün yapmam lazım. Saat 4. Kahvaltıyla duruyorum. Yani pankek bayağı tok tuttu beni zaten. Ama artık öleceğim açlıktan. Gerçekten acıktım ve susadım. O yüzden ben pratik bir ara öğün yapacağım. Çünkü zaten akşam yemeğine çok az bir vakit kaldı. Aşırı pratik bir ara öğün göstereceğim. Malzemelerimiz pirinç patlağı ya da karabuğday patlağı, bulgur patlağı, ne tercih ediyorsanız. Bunu ben Rossmann'dan alıyorum. Bir tatlı bir tuzlu yapacağım. O yüzden şeftali aldım. Şeftali kullanacağım. Domates ve labne kullanacağım. Mozzarella peyniri aradım, göremedim. Çok ilginç ya da ben göremedim, bilmiyorum. O yüzden labne kullanacağım. Ve fesleğen aldım. Fesleğeni çok yakıştırıyorum ben domatesle. Hava o kadar sıcaktı ki böyle bu sıcakta klima açmayan şoförlere sinir oluyorum. Yani eridim. Güneşin altında eridim gelirken. Giderken klima açıktı. Çok rahatsız etmedi ama akşam bütün derslerim iptal oldu arkadaşlar bu arada. Herkesin bir şeyi çıktı. Maalesef. Genelde böyle 2 haftadır perşembe günleri boş geçiyor. Denk geliyor. Kış dönemi ama bayağı hareketli geçecek. O yüzden şu an bu zamanı değerlendiriyorum. 3 akşamdır film izliyorum zaten. Güzel. Önümdeki fesleğeni aramaya gittim az önce. Şimdi diğerine şeftali bal yapacağım.
Link. Sure I can't give you.
Oh shit, it's almost 12. I'm gonna miss the bus ferry.
Aşırı sallamasyon bir akşam yemeği yaptım. Semizotunu yoğurtladım. Üstüne kalan siyah fasulyeyi, işte nane, pul biber, bir de ceviz koydum. Çok az zeytinyağı gezdirdim. Bunu yiyeceğim. Başka hiç yemek yapasım yoktu ve bu çok pratik geldi gözüme. Hala ben olduğum yerdeyim. Birazcık yoga yaptım, esnedim falan. Klimada yatış. Bu Netflix'te bir belgesel var. Zaten bu sıralar herkesin izlediğini düşünüyorum. Sağlığınızın kontrolü sizde, bağırsaklarınıza saklı sırlar adı. Zaten direkt çıkıyor. Bayağı izlenen bir şey ve kesinlikle izlemenizi öneriyorum. Çünkü bağırsaklar hakkında, beslenmemiz hakkında çok fazla şey öğretiyor ve eğer bilmiyorsanız bizim bağırsaklarımız ikinci beynimiz gibi düşünün. Hatta daha da önemli. Çünkü bu beynimizde ve çoğu, yani yaşadığımız hastalığın kaynağı aslında bağırsaklar. Bağırsaklarımızın düzgün olmaması, çalışmaması. Yediğimiz besinlerin çeşitliliği sayesinde, o aldığımız mikroorganizmalar sayesinde biz sağlıklıyız aslında. Yani sürekli her gün salata ve sebze yiyerek beslenenler mesela, Allah korusun çok fazla kişi bu yüzden vefat ediyor. Çok saçma bir şekilde duygusalım şu an. Bunu izledikten sonra oldu yani. Buradaki insanlara bile onu öğretiyorlar. Yani bir tane kadın mesela hiçbir şey yiyemiyor. Anoreksiya geçmişi var ve şu an günde bir tane ya da 2-3 tane böyle cips yiyerek onu hani beslenmesine dahil etmeye çalışıyor. Çünkü aslında sindiremiyor, yiyemiyor uzun süredir yemediği için. Bu da çok yanlış bir şeymiş. Tabii ki bu gidin hani işlenmiş gıda yiyin demek değil. Biz de insanız. Biz canımız çekecek. Kendimizi kısıtlamayacağız arkadaşlar. Olay özet bu. Çikolata da yiyeceğiz. Sağlıklı besleneceğiz. Yeri gelecek hamburger, pizza da yiyeceğiz. Ama bütün besinlerin mikroorganizmasına vücudumuzun ihtiyacı var. Vücut bu yüzden düzgün çalışıyor. Yani siz o bakterileri öldürdüğünüzde o bakteriler sonra sizi yemeye başlıyormuş. Bu yüzden çoğu hastalık ortaya çıkıyor zaten. Yani izleyin kısacası, özetlenecek bir şey değil aslında. Bu izleyip anlamanız lazım. Birkaç belgesel daha var izlemek istediğim, de kitap var. Bilinçlenmek böyle konularda çok hoşuma gidiyor benim. Ve lifli gıdalar arkadaşlar, lifli gıdaları diyetinizden çıkarmayın. Bunlar bizim arkadaşımız. Tabii ki her şeyin fazlası zararlı. Dediğim gibi hani sürekli lifli işte sebze bilmem ne çok yanlış. Etinizi de yiyin, sebzenizi de yiyin. Önemli olan denge. Duygusalım ve burada kapatmak <laughs> istiyorum.